Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasasını inceleyeceğiz. Özellikle bu gece bizim için neden önemli, bunlara dair yorumlarda bulunacağız. İlk olarak Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin tarafına baktığımızda 80.200 dolarlı seviyelerde işlem gördüğünü görüyoruz. Ama özellikle geçtiğimiz saatlerde çok keskin bir kayıp yaşandı. Sonrasında tekrardan toparlamaya çalışsa da belli bir fiyat aralığında sıkışmışa benziyor. Aynı şekilde altcoin'lere baktığımızda altcoin'lerde de yine geri çekilmeler sürüyor. Ethereum 2100 dolarlı seviyelerde, XRP 2 dolarlı seviyelerde devam ediyor. Solana 133 ve işte devam ettiğimizde fiyatlamalarda bu şekilde %11, %10 seviyelerine düşüşler var. Burada TRX biraz güçlü kalabildi. %1.84'lük kayıp var sadece. Onun dışında yine biraz daha aşağılara indiğimizde Mantra güçlü durabilen nadir coinlerden %1.34'lük değer artışı ve 7.40 dolar seviyesine ulaştı. Geçtiğimiz günlerde market crash yediği esnada da yükselişini sürdürmüştü. Bu anlamda gerçekten ilginç bir proje olduğunu söylemek istiyorum. Yine biraz daha aşağılara indiğimizde Monero'nun da XMR'nin de %1.77'lik bir kaybı var. O da yine güçlü durabilenlerden bir tanesi olmuş. Onun dışında genel market piyasasına baktığımızda tabii ki aralarda çok nadir yükselen veya güçlü kalabilen coinler var. Geri kalanında büyük oranda kayıplar hala görebiliyoruz. Korku açgözlülük endeksine de bir bakacak olursak Extreme Fear, yani aşırı korku seviyelerinde şu anda piyasa. Tabii market geneline baktığımızda aslında bundan birkaç ay öncesine kadar Bitcoin 70.000 75.000 seviyelerine devam ederken bu seviyeleri görmemiştik. Ama şu anda bulunduğu noktada aşırı korku seviyesinde olmasının ana sebebi Amerika borsasının da kötü gidiyor olması. Yani şu anda sadece kripto tarafında değil, aynı zamanda global olarak da bir satış baskısı söz konusu. Amerika borsasındaki bu geri çekilmeler Bitcoin tarafındaki korkuyu da arttırdı. Sonrasında Bitcoin'deki bu geri çekilmelerin genel kripto piyasasına yansımasıyla birlikte korkunun 16 puan seviyelerine düştüğünü gördük. Onun dışında market genelinde likidasyon da arttı. Son 24 saatlik periyotta 950 milyon dolarlık bir tasfiye gerçekleşmiş durumda. Büyük oranda Bitcoin likidasyonu görüyoruz 473 milyon seviyelerinde. Sonrasında Ethereum 216 milyon dolar. Sonrasında ise Solana ve XRP geliyor sırasıyla. Burada asıl önemli konu yine dikkat çeken konulardan bir tanesi Bybit borsasının likidasyonunun çok daha üst noktalarda olması. Binance borsası dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi diyoruz. 236 milyon dolar seviyelerine tasfiye yaşamışken 346 milyon dolarlık Bybit likidasyonu görüyoruz. Özellikle Bybit borsasının hack olayları yaşandıktan sonra Bybit'in likidasyonları da dikkat çeker seviyelere ulaştı ilginç bir şekilde. Tabii ki bu Piyasanın dikkatini çeken bir durum. Tamamıyla bir borsayı suçlamak elbette mümkün bir şey değil. Ama sadece dikkatleri birazcık bu tarafa çektiğini de söylemek istiyorum. İlginç bir şekilde burada likidasyonlar artmış durumda. Tabii ki o borsada hacimler, işlem sayıları vesaire de artmış olabilir ama Binance borsasını geçecek kadar böyle sürekli bir likidasyon olması gerçekten fazlasıyla dikkat çekici. Bu arada 727 bin dolarlık bir tasfiye gerçekleşti az önce. Şöyle görüyorsunuz kırmızı bir şekilde Solana işleminde bir 727 bin dolarlık tasfiye gerçekleşti. Piyasadaki durum bu şekilde, gerçekten üzücü bir haldeyiz. Şimdi dilerseniz grafiklere geçelim. Grafiklere ABD borsalarından başlamak istiyorum. Şöyle US 500, S&P 500 borsasına bakacağız. Şimdi burada bizim için önemli noktaya ulaşmış durumdayız. 2 haftadır bir geri çekilme var. Özellikle zirve noktasından bu yana bir düşüş yaşadığını görüyoruz. 6150 puan seviyelerinden şu anda 5877'lere ulaştı. Daha aşağı noktalara temas ettiği yeri görüyorsunuz. Bu seviyelere kadar 5850'lere kadar düştükten sonra bir ufak tepki aldı ve 5877 seviyelerinde. Şimdi bizim için önemli nokta burada S&P 500'ün bu destek noktasını kaybetmemesi yönünde. Eğer bu seviyeleri kaybetmez ve pazartesi de güzel bir açılış yaparsa önümüzdeki haftadan itibaren belki bir toparlama görebiliriz. Ama haftayı bu seviyenin altında kapatırsa o zaman biraz daha korkmamız gereken seviyeler başlayabilir ve 5656 bölgesi burada ilk destek noktamız olacak. Daha da aşağısına baktığımızda 5392, 5204 ve daha da aşağısında 4800 bölgelere eski zirve noktaları önemli bir destek noktası. Aynı şekilde Nasdaq'a da baktığımızda Nasdaq tarafında da bir geri çekilme hakim. Nasdaq için burada önemli destek noktası diyebileceğimiz 20.400 bandı var. 20.400'ün kaybedildiği senaryoda burada yine bir destek noktamız oluşuyor. Sarı bölge bir sonraki destek noktamız olacak. Bu da ortalama 19.500'lere tekabül ediyor. Eğer burada da bu destek noktasını kaybedersek artık 18.340 seviyeleri, daha da aşağısında 16.920 seviyeleri sonraki destek noktaları olacaktır. Burada da özellikle şu anki destek noktasını kaybetmesi negatif bir unsur olur. Aynı zamanda buradaki trendin de bozulması satış baskısının artmasına yol açabilir. Bu nedenle bu iki pariteyi de dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yakından takip etmemiz gerekiyor. Onun dışında dilerseniz Bitcoin tarafından devam edelim. Bitcoin'deki son durumları inceleyelim. Bu hafta görüyorsunuz Bitcoin nasıl bir performans sergilemiş, nasıl bir mum atmış. Çok keskin bir düşüş. Burada dirence geldikten sonra çok sert bir geri çekilmeyle %18 seviyelerine varan bir iğne atmış. Şu anda da %16 bölgelerinde kayıp var. 4 saatlik grafiğe geçtiğimizde Burada toparlamaya çalıştığını görüyoruz ama bu kadar sert bir düşüşten sonra bir şekilde tepki vermesini beklerdik açıkçası. 78.300'lere kadar düştükten sonra 80.500'lere ulaştı. Biraz daha güçlü bir mum olsaydı belki tekrardan umut edebilirdik ama şu an için görünüm çok pozitif değil açıkçası. Çok iyi bir performans sergileyemiyor Bitcoin. Burada bizim için belki ara destek noktası diyebileceğimiz 77.000 seviyeleri, 76.900 seviyeleri var. Ama güçlü destek arıyorsak 73.800 bizim için kıymetli bir seviye. Eski zirve noktaları daha öncesinde destek ve direnç olarak çalışmış bir seviye. Bu nedenle bu bölge artık bir sonraki önemli destek noktamız olacak. Tabii ki burada Bitcoin fiyatının biraz da aslında S&P 500 borsasıyla paralel devam ettiğini de görebiliriz. Buradaki düşüşler devam ediyor ve bu düşüşlerle birlikte Bitcoin de ona ayak uyduruyor. Yükselirken belki aynı şekilde yükselmedi ama düşüşler esnasında şu anda Amerika borsalarını takip ettiğini Bitcoin'in fiyatının söyleyebiliriz. Onun dışında yine bahsetmek istediğim bir diğer önemli konu Ethereum. Ethereum tarafında zaten iyi bir performans görmüyorduk. Bunun yanı sıra tekrardan bu Bitcoin'deki düşüşlerle birlikte Ethereum'un fiyatında da büyük bir kayıp yaşandı. 2800 seviyelerinden 2100'lere kadar düştüğünü görüyoruz. Burada bizim için önemli nokta 2120 seviyelerinin korunması. Bu seviyelerin üzerinde güçlü kapanışlar yapması önemli. Bu bölgeyi kaybettiğimiz senaryoda, bu bölgenin altında 4 saatlik veya günlük kapanışlar yaptığı senaryoda bir sonraki önemli destek noktamız 1700 dolarlı seviyeler arkadaşlar. Eğer bu seviyeleri de kaybedersek artık 1400-1200 seviyeleri sonraki destek noktaları olabilir ama özellikle 2100 dolar seviyesi bizim için değerli. Bu seviyenin aşağısında belki 1800-1900 bantları, daha da aşağısında güçlü destekleyebileceğimiz 1700 bantları Ethereum adına önemli noktalar. Onun dışında yine bir diğer önemli unsur USDT dominansı. USDT dominansında da düşen trend şu şekilde kırılmış gibi gözüküyor. Baktığımızda şöyle bir düşen trendimiz vardı ve bu düşen trend yapısının kırıldığını görüyoruz. Bu düşen trendin kırılması demek aslında bizim için negatif bir tablo. Burada dominansın biraz daha güçlendiğinin göstergesi. Aynı zamanda günlük tabloda şöyle biraz daha geniş perspektiften baktığımızda ise burada da bir yükselen yapıdan bahsedebiliriz. Görebileceğiniz üzere alt bantta destek olarak çalışmış. Yine bu bölgede tekrardan test etmiş ve artık bu seviye bir yükselen yapıya en azından oluşmuş durumda. Bu da yine negatif diyebileceğimiz bir unsur. Burada bizim için önemli nokta %5.24 bölgesinin altında kapanışlar yapması. Bunu sağladığı takdirde en azından buradan bir direnç buldu ve aşağıya doğru bir ufak geri çekilme yapabilir yorumları çıkarabiliriz. Aksi takdirde düşen trend kırılmış, yükselen bir yapı var altında. Güçlü bir duruş, güçlü bir performans sergileyebilir. Dikkatli olmakta fayda var.
Bir diğer tablo yine Bitcoin dominansı. Bitcoin dominansında da özellikle market crash yediği esnada %64.33'lere kadar yükseliş gördük. Geçtiğimiz iki gün itibariyle de ufak da olsa yine yükselişler var. %60.60 seviyelerinden %60.90 seviyelerine yükselmiş. Çok büyük bir yükseliş yok ama bir yükseliş olduğunu da söylemek lazım. Burada önemli diyebileceğimiz nokta %62'li seviyeler. %62 seviyesini de kaybedersek %63.24 ve belki %64, %65 seviyeleri sonraki direnç noktaları olabilir. Destek olaraksa %60.31, %60 bölgelerinin kaybedilmesi en azından altcoin'ler adına biraz daha pozitif diyebileceğimiz bir gösterge. Ve son olarak altcoin'lere de biraz bakalım. XRP'de düşüş devam ediyor ama özellikle destek noktamızın şu an itibariyle en azından çalışmış olduğunu görüyoruz. 2 dolar seviyeleri, 1.96 seviyeleri bizim için değerli seviyeler. 1.96 seviyesinin korunması şart. Eğer bu seviyeyi kaybedersek bir sonraki önemli destek diyebileceğimiz belki 1.6, 1.5 dolar seviyeleri var. Daha da aşağısında güçlü destek olarak 2.41 dolar seviyeleri bulunuyor. Bu seviyelerin de aşağısında 1 dolar bölgeleri yine önemli. Direnç olarak 2.27 bizim için güzel bir seviyeydi. Baktığımızda pek çok kez hem destek hem direnç olarak çalışmış bir seviye ama düşüşlerin devam etmesiyle birlikte ne yazık ki XRP tarafında da o seviyeyi kaybetmiş olduk. Yeniden bu seviyelerin kazanılması önemli. 2.27 dolar önemli bir direnç. Daha da yukarısında düşen trend bölgesi yine önemli bir direnç noktası olacak ve 2.5 dolarlı seviyelerin aşılması durumunda XRP tarafında görünüm biraz daha pozitife dönebilir diye düşünüyorum. Yine Solana'dan devam edelim. Solana'da da düşen trend devam ediyor. Fakat burada baktığımızda 3 tane mumdan bir tepki aldığını, yukarı doğru 3 tane yeşil mum yaptığını görüyoruz. 139, 140 bantları önemli. Daha da yukarısında düşen trend yine önemli bir direnç noktası olacak ki bu da 150 dolar seviyelerine, 155 dolar seviyelerine tekabül ediyor. Bu bölgelerin aşıldığı senaryoda 170 ve 200 dolar seviyeleri sonraki önemli direnç. Destek olaraksa 118 önemli bir seviye. Daha da aşağısında 98 dolar bölgeleri yine önemli bir destek noktası. Onun dışında şu anda market adına söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.